Biz hamileler söylediğiniz bir şeyden farklı anlam çıkartıp siz ne olduğunu anlayana kadar kendimizi üzebiliriz. Siz bir şey söylemeseniz de durup dururken üzülebiliriz. Her gün bize destek olduğunuzu hissetmek ve sevdiğinizi tekrar tekrar hatırlamak isteriz. Bana güzel davranmadığın gün yüzümün neden düşük olduğunu soramazsın. Sürekli küçük tuvaletimiz geldiği için uzun yolculuk yaptığımız insanlara yolculuğu zehir ederiz. Geceleri de yaklaşık en az on kere tuvalete kalkar, yanımızdaki yatanın uykusunu mahvederiz. Ne? Ya video çekiyorum. Gereksiz gergin olabiliriz. Ay. Ondan çok korksak da ölen bir böceğe üzülebiliriz. Çok yeriz, çok kusarız. Hızlı yarılır, çok fazla uyuyabiliriz. Biz hamileler endişeli ve panik insanlara dönüşebiliriz. Çok mızmızlanabiliriz. Ve biz hamileler bu çektiğimiz ve çektirdiğimiz tüm acıları unutturacak mucizevi şeyler dünyaya getiririz. Aslında hepimiz aynı belirtileri göstermeyiz. Ama anne adayları olarak benzer bir yönümüz var. Hepimiz mükemmeliz. Ben bugün de kocamı delirtmeye hazırım.